Akşamki konseri öncesi stres atmak ve eğlenmek için karla dolu piste çıkan popçu Bengü, pembe kayak pantolonu ve pembe pomponlu beresiyle dikkat çekerken yeğeniyle birlikte kar üstünde işte böyle selfie çektiriyordu.
Let me take a selfie.
Uludağ'da ikinci günümüz ve akşamında Bengü ile çok özel bir planımız var. Kar motorlarına binip Uludağ'ın zirvelerinde dolaşmak için sözleştiğimiz Bengü öncelikle yüzücü olan yeğenini tanıştırıyordu bizimle.
Yeğenim burada, e, birlikteyiz.
Nerede?
Teyzeyim ben, biliyorsunuz.
Öyle mi? Alalım yerine neydi ismi?
Ama <laughs> Beliz gelmez ki.
Beliz.
Gelmez o.
Beliz bir alalım ama. Beliz bir alalım teyzenin yanına hemen. Çok kısa.
Gel gel gel.
Bu da Türk televizyonlarında büyük herhalde değil mi bu da?
Evet, ilk defa.
<laughs>
Beliz e, aslında çok e, ünlü bir yüzücü kendisi.
Evet, biliyorum.
E, asıl sporcu o yani.
Derken Bengü ve yeğeni Beliz bir kar motorunda, bizim ekip diğer kar motorunda Uludağ'daki zirve turumuz başlıyordu.
Gidiyor. Bu en, en önde sen mi olacaksın? Hangisi?
Yok yok, buna başkası binecek.
Bunun önünde birisinde olması lazım.
Önde ben.
Hayırlısı. Hayırlısı.
Bir boş bakış, yarım gülüş, ya gözlerin yaşardı mı? İçimde hep susan acı, yolun sonuna vardı mı?
Kalabalıktan uzaklaşıp Uludağ'ın içlerine doğru olan yolculuğumuzda sırada kar kızağından kar kızağına röportaj var. Türkiye'de hep ilklere imza atan ve geçen hafta Alişan'la çekim yaparken talihsiz bir kaza geçiren istihbarat şefimiz Selçuk bu kez yeni bir ilke imza atıyor ve Bengü ile kar motorundan kar motoruna işte böyle röportaj yapıyordu.
Ya bir şey söyleyeceğim Selçuk. Ee, burada çok anım var benim. Küçükken beş yaşımdan beri kayak yapıyorum. Ve bu pist, bu pist benim e, gerçekten ayak izlerimi taşıyor. E, hava böyle kararırdı. Artık zifiri karanlık olurdu. Ben hala kayardım. Böyle e, ellerim burnum donana kadar.
Şu anda öyleyiz zaten.
Şu anda da öyleyiz ama o anılar da canlandı. Mükemmel. Çok eğleniyoruz.
Yaklaştık mı ben göremiyorum.
Türk televizyonlarında ilk defa.
Evet, zirveye beraber çıkarız.
<laughs> Zirveye birlikte çıkıyoruz.
Derken mikrofonu eline alan Bengü kaybolma korkusu yaşıyor ve o korkuyla bakın neler söylüyordu.
Yani burada çok düşüp kalkmışlığım vardır. Gerçi çok düşmüyordum kayakta. Ben iyi kayakçıyım. Gayet iyi bir kayakçıydım yani.
Donuyorum.
Selçuk, bir de kaybolursak?
Evet, ne yapacağız?
Bu son röportajım mı acaba? Aman Allah'ım. Ya kaybolursak White Fest'te? <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Jet ski ile kaybolmuşlardı ya. <laughs> Biz de bununla kay- <laughs> Donduk. Acaba donarak mı öleceğiz? Aman Allah'ım.
Kar motoru üzerinde sohbet muhabbet, daha doğrusu röportaj olur da şarkı söylenmez mi? Söylenir elbette. E, öyleyse buyurun.
Evet Selçuk.
Bir ufak bir şey alalım senden Uludağ'a hazır.
Ee, bir kuple bir şey.
Bir kuple bir şey, bir kuple. Ne olabilir?
Ne olabilir?
Karlar düşer.
Karlar düşer. Dur abi ne söyleyeyim ya? Kendi şarkımdan söyleyeyim.
Evet.
Hangisini söyleyeyim abi?
Hangisini istiyorsanız.
Ha?
Gönlünüzden hangisi kopuyorsa.
Gönlümden. Peki. Yıkılır her gece üzerime dünya. Ben sandım sahici, meğerse bir rüya. Gönlünü gönlüme, ömrünü ömrüme yazmıştım, sildiler zorla. Bu kadar. Bravo. Allah.
Kar motoruyla seyahatimiz Uludağ'ın zirvesinde son bulurken Bengü gün batımına dikkat çekiyordu.
Ya şu, şu güzelliği bir çeksenize ya, bakar mısın? Tam gün batımı ve muhteşem görünüyor. Evet, şu an zirvedeyiz.
Şu an zirvedeyiz.
Ee, eksi donuyoruz.
Donuyoruz. Donuyoruz.
Ama ya gerçekten şu mükemmelliğe bakar mısınız ya?
Rakım kaçtır burada sence? on bin, on beş bin var mı?
Vardır abi. Ya gerçekten onu diyorum, benim çok anım var burada. Hani buralardan çok <laughs> kayarak geçtim de bu sefer e, kaymayalım dedik. Cesaret edemedim, Allah korusun bir şey olur diye. Abi şuranın güzelliğine bak yani, daha söylenecek bir şey var mı?
Yok. Sen İzmirlisin, sıcağı sevmen lazım ama soğuğu seviyorsun.
Ben e, aslında evet, sıcağı çok sevmiyorum. Soğuğu daha çok seviyorum. Küçükken e, benim en büyük karne hediyem, demin aşağıda da söyledim, e, Uludağ'a gelmekti. Babamla ikimiz atlar gelirdik. E, ma aile bir on on beş gün kalınırdı burada. E, o yüzden şey çok seviyorum Uludağ'ı. Ne mutlu ki böyle bir gençlik festivalinde de şarkılarımı söylüyorum artık.
Süper. Genç.
Bugün e, finali çok güzel yaptık. Bu kar motorları.
Evet, yarın dönüş var herhalde.
Yarın döneceğiz artık. E, güzel bir anı oldu. Seninle ne çok anımız var be.
Hem iş, aynen. Hem iş hem tatil oldu senin için.
Hem iş hem tatil oldu.
Biz Uludağ'ın zirvesinde Bengü ile bunları yaşarken Uludağ'ın eteklerinde, daha doğrusu aşağıda eğlence başlamış ve tüm hızıyla devam ediyordu. Konseri için oteline dönen ve hazırlanan Bengü dakikalar sonra sahne kıyafetiyle karşımızdaydı. Uludağ konseri için beyaz bir kıyafet tercih eden Bengü en keyifli konserlerinin Uludağ konserleri olduğundan bahsediyordu.
Ben e, neredeyse on senedir e, artık herkes zaten e, bilir, e, hiçbir zaman e, aksatmadım Uludağ konserlerini. E, en büyük keyif aldığımız gecelerden e, Birisi burada oluyor. En güzel konserler burada oluyor. Çünkü şu anda Türkiye'nin her yerinden e, bütün üniversiteli arkadaşlarımız buradalar. Müthiş bir coşku var. Bugün İstanbul'da e, kar altında. Ben Uludağ'a çıkarken de kar çok güzel yağdı. Uludağ zaten yıkılıyor. White Fest yıkılıyor. Ben de e, bembeyaz kıyafetimle bu akşam Karlar Prensesi olmaya karar verdim.
Bengü'yü